Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, balıkçı adım.
Baloncuk makinesi mi aldın Emir?
Bu adım.
Şöyle size göstereyim arkadaşlar.
Annesi.
İki tane el salı baloncuk makinesi geldi Emir'e. Kargo mu getirdi Emir?
Hı?
Şöyle size göstereyim. Şöyle el salı balonlar geldi Emir'e kargoda. Emir, biraz bize baloncuk yapar mısın?
Hı?
Hadi aç bakalım.
Evet.
Çok güzel. Yap bakalım. Olmadı mı Emir? Evet oldu. Demek ki hızlı üflemen lazım değil mi Emir? Hızlı üfle.
Hı.
Hızlı üfle olsun. Bak gördün mü hızlı üfleyince nasıl oluyor? Hadi devam et.
Bu.
Bunu mu açacaksın şimdi de? Aç bakalım. Bunu ver bakalım anneye.
Size.
Evet dur bakalım anne de yapsın, tamam mı Emir?
Bak.
Evet.
Bak.
Bir tanesi kırık çıktı değil mi? Anne tamir etti. Gördün mü Emir? Ben de yapıyorum.
Anne bitmiş. Bitmiş anne.
Bitmemiş. Sen devam et. Yap bakalım hadi. Al bakalım Emir. O zaman bunu ben yapayım, tamam mı?
Hı?
Bunu anne yapsın.
Anne ayağıma. Aa!
Evet çok güzel oluyor değil mi Emir?
Anne kayboldu.
Evet. Al bakalım. Ay çok güzel. Hadi yap bakalım.
Kurtu iş.
Yap bakalım anne çeksin.
Bitti var.
Evet bitti değil mi?
Evet, annesi çağırıyor.
Hadi yap bakalım.
Anladı.
Olmadı mı?
Evet.
Hızlı yapman lazım. Bak oldu, gördün mü? Hadi yap bakalım, hızlı yap. Bak bir sürü oldu, gördün mü Emir? Bak bir tane gidiyor burada. Bak bu yeni patladı.
Bitti. Bu patlıyor.
Bak burada bir tane küçücük var. Patlamadı, gördün mü Emir?
Buştum.
Evet.
Buzdum.
Bozdun mu?
Evet.
Hadi yap bakalım.
O dedi.
Olmadı mı?
Evet.
Tekrardan dene.
Ama sonra.
Emir kaç gündür çok seviyordu arkadaşlar. Hep baloncuk makinesi istiyordu.
Ayırdım.
Ağladın mı? Evet, baloncuk makinesi için ağladı. O yüzden bugün babası Emir'e gönderdi.
Evet.
Ama biraz hızlı üflemen lazım.
Bak. Bak İsa'yı.
Evet, Elsa'lı. Emir Elsa'yı çok seviyor.
Arkadaşı.
Arkadaşı, evet, o da arkadaşı, kardeşi. Hadi Emir, hadi üfle son kez.
Annelerden başı.
Hı, Eren abi okulda.
Evet. Bu okuya mı gitti?
Hı hı, okula gitti aşkım.
Hı? Hastane gitti.
Hı hı.
Oldu.
Evet, oldu. Hadi bize bay bay yap.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Anne yok.
Emir'e desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olun.
Bye bye.
Bay bayın.